Merhaba sevgili gençlik. Kaldığımız yerden Final Fantasy'ye devam ediyorum. En son yatağın başındaydım. Sabaha kadar uyan dedik ve şu an uyandık.
Cloud?
Ceset...
Yeah.
Aha, Tifa geldi. Şu an susuyorum.
You were out for a while.
Just walking.
Bir süredir yoktun dedi.
<sighs> I ran into Johnny, by the way. Said not to worry, he was getting out of town.
Uh... Oh, that guy.
You weren't thinking of leaving Midgar anytime soon, were you?
Abi Tifa çok güzel ya.
Hmm.
Nihat'cığım yani şimdi sen de ağzın tadını biliyorsun.
Well, seems this old friend of mine's in a tight spot.
Seni gidi seni.
Long time ago I said I'd be there for her. Made a promise. So...
Can't say this is quite what I had in mind when I put that on you way back when.
Geldiğinden beri çok sessizsin diyor.
If you want to talk, I'm listening.
Konuşmak istersen dinliyorum.
Huh? What's with you all of a sudden?
Ne oldu ki bir anda?
With me?
<laughs> Like you're losing that hard edge.
Kafayı yemişsin de- gibi kötü bir
That bad?
Not at all.
şey mi diyor bir şey ama sevdim.
I like it. Maybe Marlene won't be so scared of you next time.
Gelecek sefer diyor Marlene senden korkmayacak. Marlene kimdi ya? Her şey teyze.
<laughs> I'm really glad to have you back, Cloud.
Ya bu aşık bize ya.
Really glad. Oh, it's pretty late, huh?
Aha.
I'd like to catch up more, but we should probably both get some sleep, yeah?
Kalmak isterdim ama birazcık uyumamız gerekiyor.
Yeah.
Abi git.
Good night, then.
Git peşinden ya.
Good night, Tifa.
Peşinden. Git. Tüh senin kalıbına. Şimdi Nihat içinden diyor ki orada ben olacağım. Menü mü? Lan. Herhalde uyanmaydı. Uyanmaya bastım. Oo, bunlar ruhumuzu mu emiyor acaba?
Sleep and dream the sweetest dreams.
Oo, uyku. Tatlı uykular diyor rüyanda gibi bir şey söyledi ama. Koş abi koş.
Cloud!
Tifa'nın yanına koş.
What's wrong?
Come with me! Quickly!
Oo, dışarıda ruhlar geziyor. Hayda.
We were getting ready to set out when those things showed up and came after us.
The others?
Barret and Jesse are holding their ground, but for how long? I don't know.
Let's go.
Right.
İşte bu ya. Tifa ile var ya süper ikili olmuyor.
Oh!
O kıza bir elinizi kaldırın var ya. Sizin ağzınızı burnunuzu kırarım.
Ready?
You know it!
Sal beni sal. Direkt burayı niye açtı? O zaman şey yapalım. Hazır burayı açmışken önce bir bakalım bir şeye. Ee, Tifa'ya bakalım. Tifa'ya ne takabiliriz başka? Iron Badge var. Bronze var. Tamam, Tifa'da Iron takılı. Yok, Tifa'nın iki ya. Güçlü şey olsun. Leather Gloves var zaten. Aa, burada bir şey açılmış. Üü. Tifa'nın özelliği herhalde bu. Tifa'ya taktım onu. Benim var mıydı aynısından? Bende de varmış. O zaman bunu kendime takayım. Tifa'ya takmayayım arkadaşlar. Tifa onu beceremez. Bunu da yeni öğrendim bak. Şöyle ikisini de görüyormuşum. Tamam. Aa, Cloud'un şeyi yok mu elinde? Niye yok? dört veriyor, iki veriyor atak. Reduce damage taken when equipped by non-active characters. Enter the battle with the auto life status effect. Şunu takalım ya. Tamam. Aynen kesin.
Let's head to the bar.
Okay.
Take the lead.
I got this. Come on. Okay. Bingo. Take that.
You kill it?
Man, I really hope I do.
Is this even working? It's on you.
Let me handle this. Aha! Yeah! Bring it! There!
There's no end to this.
Huh? Yeah! Let's go! Take that! What are these things?
Oo.
No idea. Pretty sure you can't even see them unless they make physical contact first.
Bu şeyler ne dedi ama.
That's all you can tell me?
I can tell you they're not invincible.
Bu niye bana söylemedin dedi. Görmediğim şeyi nasıl söyleyebilirsin ki dedi.
More of them? <sighs> We're running out of time.
Any other way?
Yeah, over here.
Aha. Zaman yok dedi, kaçalım dedi.
Again?
Are they trying to stop us from reaching the others? Cloud, this way.
O zaman buradan gidelim.
Oh, you gotta be kidding me.
Dalga geçiyor olmalısın.
It's like trying to fight a hurricane.
Stay on your feet.
You don't have to tell me that.
Aa, yürüyebiliyorum.
Üf. Aha.
Barret!
Abi onlar silahla bir şey olmaz ki ya.
They just keep coming! We've got to do something! Hang on!
Üf. Ana! Tifa gidiyor.
Cloud!
I'm coming.
Lan. Bırakın lan kızı.
Brace yourself.
Şerefsizler.
Keep it together.
All set! There's no escape!
Ne oldu?
There! So this thing's not gonna give up without a fight, huh?
You're mine. So long.
Öl lan.
Deal with that.
Okay, let's go. Heads up! Uh, what is it doing now?
Üf.
Yeah.
Bring it! You asked for it! Gotcha! It's nothing. There! You're up!
My turn.
Oha. Ne oldu? Abi çok fazla geldiler ya.
Running low!
Oo, Jessie gitti.
Jesse!
Koş abi ya.
Jessie'yi götürdüler herhalde.
Huh?
The hell?
Yo, Jessie duruyor orada.
Jesse.
You okay? <laughs> Me and my two left feet. <laughs>
Bence başka bir şey oldu Jessie'ye.
Easy now. What's going on? What's happening?
We ain't putting on a damn show!
Gösteri bitti diye bağırdı ama.
The hell were those things? Some kind of... I don't know. Guess I shouldn't be surprised, though. Never can tell what weird shit'll come crawling out of the scrap down here.
Kimseye söylememeyiz diyor burada ne olduğuyla alakalı falan dedi ama.
It's those reactors. I'm telling you.
It hurt?
Reaktörlerin yüzünden.
Wish I could say it didn't, but yeah. <laughs>
Keşke acımasaydı ama. Değişik ya bu Jessie. Aha. Abi Tifa'nın bunun yanında yapmasaydın iyiydi.
God, this is so embarrassing. Hate playing the damsel in distress.
It happens.
Keşke yapmasaydın Tifa'nın yanında onu. Ama abi ben olsam ben de yapardım. Öyle bir şey de yapacak şey yok.
What? What did you do to your leg? Did, did, does it hurt?
Not nearly as much as the fuss everyone's making.
Still, I think you ought to avoid putting any...
I'm fine.
Oh.
Oh.
That's enough.
Kıza bir şey oldu ya.
You're out, Jesse.
Huh? What about the mission? We already sent Biggs in, remember? Don't tell me you're thinking of calling it off.
Uh, no, we got this.
The hell you do.
Ne yaptın lan sen diyor.
If you need someone to step up, I'm your man. <laughs> Oh. Oh.
Tifa gelecek bence bizimle. Sizce?
Okay, so here's the thing.
I'm gonna need a raise.
Aha.
Consider it done.
Fiyatı yükseltiyorum dedi.
All right, everyone, clouds in. The mission is on.
Aha görevdi diyor Cloud.
Go and raise some hell for me, okay?
Onlara git ve yardım et dedi. Hı, tamam dedi. Hı.
Listen, Wedge, I need you to hang back and guard the home front.
Ama abi şimdi Tifa'nın da gelmesi lazım.
What?
Tifa niye gelmiyor ki?
But I'm in perfect health.
Ben onu korurum, ben ona sarılırım, ben ona sarılırım.
Which makes you the perfect choice to look after Jesse and Marlene.
Tifa'yı getirin bana.
Hey.
Bu şişko bence bize iyi.
Let's get this show on the road to Mako Reactor five.
O da, o da mı bize aşık lan acaba?
Once you got your gear in order, head to the station for the meet.
Reaktör beşe gidiyoruz.
Got it?
Hazırlanın, gidiyoruz. Hı, hı.
This'll help you get squared away. Don't tell me I never did nothing for you.
Heh, para verdi bize.
I'm counting on you, soldier boy.
Şeyi sayıyor herhalde ya. Verdiği paralar mı sayıyor acaba? Hayır, sana güveniyorum demek Counting ya. Pardon. Ya Tifa ya, o nasıl bir gidiş?
Yok mu içecek bir şey? Gençler gençler. Şimdi şunlarla bir konuşalım. Önce bir Jesse ile bir konuşalım.
Relegated to stagehand once again. I'm starting to think I'll never have a starring role.
There's always next time.
Asla diyor başrol alamayacaktım zaten diyor.
What's this?
Bir dahaki sefer alırsın dedi.
Words of encouragement? <laughs> Thanks. I need them.
Şu bebeğiyle konuşalım. Şş, lan Şiko.
Good luck out there, bro, and take care.
Dışarıda kendine iyi bak dedi. Dart oynayabiliyor muyuz? E, dart oynayabiliyoruz hala ya. Da oynamayacağım. Şimdi dart'a vakit ayırmayalım. Çıkalım abi buradan. Aha Tifa.
All right, let's get going.
Hadi gidelim.
Sure. After you take a deep breath.
Derin bir nefesten sonra ne?
Huh?
I can tell you're nervous.
Aha.
That obvious, huh?
Çok gerginsin biraz diyor.
Okay, I'm ready now.
Sakinleş. Okay, you can change the equipment of allies who have left the party. Tamamdır. Ya burada şey demek istiyor. Bize şu an berabersiniz artık. İkimiz gideceğiz. Oyna. Aga. Şimdi peşimden...
Some monsters came into town apparently.
Ay ya ben Tifa ya.
Think they're all
Nihat'cığım bundan sonra oyundaki en sevgili karakterim Tifa. En iyi karakter Tifa. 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 Artık kanalın ismini Tifa diye de- <laughs> değiştiriyorum.
gone, though.
Aa, şimdi var ya, Nihat kesin kuduruyor. Ulan diyor bir oyun iki oynattık. Karakteri çaldı elimizden. Bundan sonra öyle Nihat'cığım. Yengen hakkında doğru konuşuyorsun tamam mı aga? Onu hemen hesaplarından siliyorsun. Takibi çıkarıyorsun.
We're never gonna have any peace and quiet down here.
Şuradan gidelim abi.
What were they shooting at?
Just got done talking.
The hell's so bad about using hot guns?
Şuradan soldan.
Avalanche is the real enemy, I say.
Moving down under and slumming is the
Maybe a slum slider for lunch, with a triple serving of black milk. Bombs and stuff are scary.
Şöyle ben gene etrafa bakıyorum. Bizim gideceğimiz yere yaklaştık değil mi? Ben yanlış mı gidiyorum? Yok. Ha, tren şeyine gidiyorum. O zaman koşalım. Öyle Nihat'cığım. Bundan sonra Tifa'nın ağzına, daha doğrusu ismini ağzına almıyorsun. <laughs> Şaka şaka. Aha bebe. Ne yapıyorsun lan zibidi?
I hope you will continue to help me gather vital information for my research.
Ya abi siktir git ya Allah için ya.
I look forward to receiving all of your future battle intel submissions.
Bu şeye benzemiyor mu? Dante'ye. Dante'nin çocuğu gibi duruyor.
Cloud, you've exceeded my expectations.
De Aha yakaladı beni.
I hope you will continue to help me gather vital information for my research.
Oğlum tamam. Hadi bay diyelim madem bu kadar ısrarlısın. Ases materyal neydi Ases? Uzay var ki bizden zaten. Owned diye. Bundan iki tane var.
Hepsinden var.
I look forward to receiving all of your future battle intel submissions.
Lan bir yürü git ya. Koş koş kız koş.
My friend missed the train back the other day, so
Aha burada bizimki. Hadi gel.
Ready.
Hazırım.
All right, people. Mission starts the moment we board that train.
Şu an diyor bölüm başlayacak görevleri.
You sure you ready for this?
Hazır mısın? Hazırım lan. Lan so- bölümü sonlandırayım mı? Saçma mı olur sonlandırmak? He? Sonlandır sonlandırmıyorum ya. Hazırım hadi hazırım. Yes. Hadi. on beş dakikada niye sonlandırıyorum Kutluhan?
Do you think Biggs is on schedule?
All we can do is hope.
Umarım öyledir.
Today really gotta be the day, huh?
Bugün büyük be.
Ain't no stopping this train we're on, son. A lot of people risk their lives to get it rolling.
Çok insan diyor ya, hayatını tehlikeye diyor.
Already put the word out, more's coming too. You shut them all down by the day, or we shut another down for you. Ain't on us, not us.
Aha.
Play it cool.
Sakin olun dedi. Tifa sakin. Ya şey kötü mesela bak. Ha, Tifa gene normal duruyor. Öbür kolunda silah var. Biraz saçma duruyor. Bizimkinin arkasında sırtından nah kolum kadar <laughs> diyeceğim ama kolumdan daha büyük. Ha, kolda ı, boyum kadar diyeyim ha. Boyum kadar kılıç var. Saçma bir kılıç ya. Hani bak Devil May Cry Dante'nin kılıcı bile daha gerçekçi ve daha güzel. Ama buradaki kılıç biraz daha şey olmuş. Böyle sanki oyun karakteri diyeceğim.
This is an announcement from the Shinra Electric Power Company.
Tamam zaten oyun karakteri ama birazcık daha gerçekçi olabilirmiş.
The terrorist group Avalanche has issued another bomb threat.
Neyse.
In response, we have raised the threat level and entered a state of heightened alert.
Biz konu, konumuza gelelim.
All lines are currently experiencing delays.
Aslında var ya bak bu Cloud da bizim baş karakter de bir gözlük taksa güneş gözlüğü on numara olmaz mı?
We anticipate that our arrival in Sector four will be later than scheduled.
Süper olur bence. Çok cool olurdu.
The target's Mako Reactor five.
Hedefimiz Mako Reaktör beş.
From the station, we take the back streets. Once we're inside the facility, it's the same deal as last time.
İçeri girdiğimiz zaman son, en son yaptığımız şeydeki gibi aynısını yapacağız.
Head for Mako storage.
And then blow it all to hell.
Sonra patlatacağız. Bir önceki gibi aynısını yapacakmışız arkadaşlar. Ama tabii ki sanmıyorum işler öyle gitsin.
Let's do this one for Jesse and Wedge. They deserve it.
Bunu Jesse için yapalım dedi.
Yeah.
Sure.
Tifa ne oldu?
I didn't think word would spread this fast.
Bu kadar hızlı olduğunu tahmin etmemiştim dedi ama. Neyin hızlı olduğunu?
There's barely anyone on this train, and none of them look happy to be here.
Aa, trendeki birçok insan da mutsuz gözüküyor.
Might stand out as a group.
You two stay here.
Siz ikiniz burada kalın. Hı. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bu Tifa var ya, Ayşenur'a benziyor. Acayip benziyor ha. Şu deminki şeyden baktım da şöyle. Hadi bakalım. Demek ki o yüzden bana Tifa çekici geliyor.
Oh.
Eşime benziyor çünkü.
The train will be passing an I D checkpoint shortly.
Here comes the first hurdle.
Not much of one.
Aha.
I know, I know, but that doesn't mean I don't have butterflies in my stomach.
Butterfly. Ulan var ya, bu bize mi aşık acaba iyice? Yaktı boyu. Heyecan yaptı herhalde bu.
Hey, would you mind keeping an eye on things the next car over? I'm worried there might be trouble.
Why's that?
Başımız belaya girecek diye korkuyorum diyor.
Barrett's always on edge before missions, but you know he's a good guy underneath it all. The people on this train don't.
He'll be fine.
Maybe, but I won't be until I know for sure.
Emin olana kadar diyor ben rahat olamayacağım dedi.
Be right back.
Thanks.
Geri çekil bakalım. Şimdi Tifa partiden ayrıldı arkadaşlar. Bizim bir şey yapmamız lazım. Onu tam çözemedim. Dur bakalım gidelim bir. İnsanları kolaçan mı etti dedi. Öyle bir şey yap dedi.
So, do you still support those terrorists?
Bak gene geldi Superman ya.
Avalanche is a blight on Midgar.
Huh?
Their bomb threat has thrown our offices into chaos, let alone the reactor itself. It's total insanity! But we won't lose heart.
Oğlum bak. Adamın dayağını yiyeceksin.
Everyone at Shinra agrees. The reactor will stay online.
<laughs> Is that right?
Uh, what? You got a problem with that?
Do I have a problem with that? Oh, you can bet.
Aha.
He doesn't.
Bir sıkıntı mı var dedi bununla dedi. O da yok dedi.
Asshole.
Asshole. Serseri.
You know you're better than that.
Bundan daha iyisini yapabilirsin biliyorsun değil mi?
Dun, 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 dun.
Bak aha gördünüz mü arkadaşlar, Superman'in şarkısını söylüyor. Aa, kuru kafa var solda. Dur kuru kafayı bir alayım. Ne verdi bu? Healing. Healing verdi.
I have nothing more to say to you and your friend.
Sana ve arkadaşına söyleyecek hiçbir şeyim yok benim. Lanet olsun. Sen ne yapıyorsun lan ergen gerisi?
To keep Midgar running, it takes vast
Hey,
Şöyle.
amounts of Mako, which no doubt
this ain't no joyride.
Gitmeyecek miyim ya? Ha, gidemezsin diyor. O zaman Tifa'ya geri gideceğim herhalde. Seninle konuşabiliyor muyum tekrardan?
Why don't you go check on Tifa? Quit screwing around.
Tamam tamam. Kes kes. Bana Tifa'nın kelimesini söyle, ben direkt giderim. Tifa bir de yerinde yokmuş.
Emergency I D scan in progress.
Oo, oturmuş.
No way!
What in the...
Ne oldu?
Emergency I D scan in progress.
Acil tarama başlatıldı diyor.
Unauthorized I D detected.
Aha.
Threat level critical.
Aha. Kesin biziz.
Inspection and containment sweep initiated, commencing at the rear of the train.
Not good.
Get over here! Now!
Ya biziz. Ayda.
Take care of them, Cloud.
Onlarla ilgilen.
Lockdown protocol initiated. This train car will enter lockdown in three minutes.
You have to get to the next car.
Keep moving, people! You start to. You want to survive this? Just move!
Lockdown protocol initiated. This train car will enter lockdown shortly.
Tamam tamam, burayı hallettik. Bir tane daha mı geldi?
Three unauthorized passengers detected. Initiating inspection and detention protocol in corresponding car.
Here we going in. Enough.
Koş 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 koş. Aç abi aç. Aha. Ay, süper hareket.
Please, you have to get out of here.
What are you doing?
Trying to keep you alive.
But I work for Shinra. I'm the enemy.
I don't care. I don't want anyone to die. Please.
Burada kimsenin ölmesini istemiyorum. Ben zaten diyor şeyim diyor. Onun için bir düşmanım.
I'll look after the others.
My turn.
Aha. Yavrum benim be. Ne vurdu be.
There's no end to them.
Three unauthorized passengers successfully contained.
Allah Allah.
Neutralizing threat.
Aha.
Looks like you're right, soldier boy.
Screw this. The station will be crawling with security. We gotta jump.
Zıplamamız lazım dedi.
That
Need to slow the train down.
sounds like a Biggs Plan E. Uh,
Bas bas düğmeye bas.
okay. Y'all watch and learn.
I'm gonna jump. I'm gonna do it. Gonna show you how it's done.
<laughs> Nasıl yaptığını göstereceğim diyor. Salak. <laughs> Gerizekalı. Aha. Tut tut kıza sarıl. Sarıl sarıl. Sarıl. İşte ya. İşte ya. İşte bu.
You okay?
Abi çok iyi bir sahne değil mi ya? Lan oğlum oyun çok güzel ya. Ben çok sevdim. Teşekkürler Nihat'cığım ya. Aha. Geldiler gene.
All right. You ready?
Ready.
Hazır mısın? Ben de hazırım. Hadi bakalım. Aslında bizim limit aşımı... Aa, limit boşalmış. Critical da...
Keep it together.
Let me handle this.
Lan! Koruma hangisiydi? Ha şu.
Whatever.
Gotcha. Here! Give him your all. Fine. Gotcha. There! Finish him off.
Vur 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 vur.
See ya! That's gotta be him.
Aferin. Başka var mı? Başka yok herhalde. Bu ses nereden geliyor? Şurada şey yok. Şuraya bir çıkalım mı? Sanki burada bir şey var gibi. Yokmuş. Şuradan bir şey içiyoruz değil mi? Potion falan alıyoruz. Gerek yok. Koş abi. Nerede bu adam ya?
Hey, thanks for when we jumped that train, I mean.
Ya sen iste var ya, ben o treni şey yaparım.
You're pretty light, you know.
<sighs> You always know what to say.
Her zaman izleyeceğini biliyorsun seni çaka. Aha, kameradan izliyorlar bize.
<laughs> Well done, well done.
Kim lan bu? Hedger.
I felt sure we had them, didn't you?
Sir.
Born survivors, these sewer rats. Speaking of which, where's the third?
Ha, lağımda doğan hayatta kalanlar insanlar falan gibi bir şey dedi.
In custody, sir.
Return it to the wild.
Yes, sir.
Onu sal dedi.
Right away.
Yaratık mı salacaklar üstümüze? Herhalde öyle bir şey olacak gençler. Arkadaşlar bölümü de sonlandırıyorum. Daha fazla gitmeyelim. Gelecek bölümde kaldığımız yerden direkt böyle devam edeceğiz. O yüzden Nihat'cığım kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.